Evet arkadaşlar, bugün Mira ile birlikte size mutfağımızı tanıtacağız. Evet, burası neresi?
Ne? Mutfak.
Ocak var değil mi burada?
Hı.
Burada biz en sevdiğimiz yiyecekleri, içecekleri, çorbaları yapıyoruz.
Anne.
Ve afiyetle yiyoruz.
Onunla bebek yapamıyorum ki.
Tamam. Bu ne?
Ben elimle yapacağım.
Tava. Burada ne yaparız Mira?
Yumurta pişiririz.
Evet, yumurta pişiririz. Sen sabahları ne yemeyi seviyorsun?
Yumurta.
Ekmek, yumurtalı ekmek.
Sonra yumurta severim.
Evet.
Oh, düşün.
Burası da ne biliyor musunuz? Altında böyle fırın var. Burada böreklerimizi, çöreklerimizi, pastalarımızı yapıyoruz. Buraya da o malzemelerimizi koyuyoruz. Çok güzel değil mi?
Ben süt koydum bu içine.
Aa evet.
Buraya koydum ben.
Süt çok önemli bizim gelişimimiz için.
Bak sana buraya koydum sütü.
Teşekkür ederim.
Al.
Evet, süt kutumuz çok tatlı değil mi?
<laughs> Şimdi evet ekmek kızartalım.
Süt kutumuzun yanında evet, ekmek kızartabiliriz, tost yapabiliriz. Burada nelerimiz var?
Ekmek pişiyor.
Evet, orada ekmek pişiyor. Biz ne yapalım o esnada?
Çay içelim.
Evet, çay içelim. Çok lezzetli.
Çay da dökeyim mi içe?
Çayımızı içtikten sonra bu çıkan bardakları ne yapmamız gerekiyor?
Yıkamamız gerekiyor.
Evet, yıkamak için bulaşık makinemiz var.
Bak.
İçine koyuyoruz bunları ve yıkıyoruz. Buradaki ne biliyor musunuz? Mikrodalga fırın. Yiyeceklerimizi burada kısa sürede ısıtabiliyoruz. Burası da bir dolap. Evet.
Şimdi yemeği pişirmemiz gerekiyor.
Evet, pişirirken bol bol nereyi kullanıyoruz? Lavaboyu. Lavaboda suyu açıyoruz ve burada meyvelerimizi, sebzelerimizi yıkıyoruz.
Bunu çek.
Ama bu esnada ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Suyu çok fazla açık bırakmamamız gerekiyor. Ay, bunu çıkartamadım ben. Al bakalım Mira.
Ama yumurta yapmayacağız. Çorba.
Tamam, çorba da yaparız, yumurta da yaparız. Evet, burası da rafımız.
Bak buraya koyulur.
Evet, hadi oraya koy onları. Al bakalım, bunu da buraya koy.
Oraya çatal, kaşık, bıçakları koyabiliriz.
Buraya da tabaklar koyuluyor.
Evet.
Hop.
Kapatalım mı Mira?
Oo, ya.
<laughs> Hadi kapatalım.
Çok oldu.
Sen o tarafı kapat, ben de bu tarafı kapatayım. Teşekkür ederim. Burada ne var biliyor musunuz? Camlı dolap.
Şimdi tabağı almalıyız.
Evet, yiyeceklerimizi tabağa koymamız gerekiyor.
Hop.
Evet. Bir sana, bir de bana. Bir de sonra ne yapabiliriz biliyor musunuz? Pastalarımızı, böreklerimizi bu tepside servis edebiliriz. Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Bir sürü tenceremiz var. Hepsinde farklı farklı yemekler yapabiliyoruz.
Şimdi dolaptan bir şey almalıyız ama hiçbir şey yok orada.
Bakalım. Aa, burası ne?
Dolap.
Buzdolabı.
Ehe.
Yiyeceklerimizi aldıktan sonra ne yapıyoruz?
Bak.
Buzdolabına koyuyoruz. Çünkü yoksa dışarıda bozulurlar.
Hı. Anne.
Burası ne biliyor musun Mira? Buranın içine su doldurabiliriz. Buraya basınca buz gelir.
Oh.
Evet. Kapat. Buzdolabını açık bırakmayın, tamam mı? Burası da yine eşyalarımızı saklamak için dolap. Yemekten önce ve sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Önemli bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Ne yapıyoruz Mira?
Elimizi yakıyoruz.
Evet, ellerinizi siz de yıkamayı unutmayın.
Bak.
Evet.
<laughs> Şimdi yemek pişirelim.
Hadi yemek pişirelim. Oradan tencereyi çıkartabilirsin. Tavayı. Çıkart bakalım.
Kaşık.
Tamam, kaşık burada. Ben veririm sana. Çıkarsan o tavayı.
Bu mu?
Evet.
Ama yumurta yapacağım.
Evet, yumurta yapabilirsin. Evet, kapatalım.
Aps. Süt dökülür.
Bir şey olmaz, sileriz. Daha dikkatli olabiliriz.
Şakacıktan sildim ben.
Tamam.
Tekrar dolduralım mı?
Evet, doldurabilirsin.
Doldurdum.
Tamam.
Bu zaten şakacıktan açık kar çocuklar. Zaten böyle doldurabiliriz.
Evet.
Bunu nereye koyacağız?
Limonatamız da bakın burada.
Açılıyor mu?
Böyle pıs yaptık. Aa, açtık. Dolduralım.
Ben açacaktım.
Ve kapatalım. Tamam, sen de aç. Sen de buna doldur.
Bak.
Çok güzel. Limonatayı biraz soğusun diye buzdolabına koymak ister misin Mira?
Evet.
Hadi buzdolabına koy, biraz soğusun.
Diğerini
Onu da koyarsın. Al bakalım. Soğuduktan sonra daha güzel olur. Evet. Hadi biz yemek yapalım.
ben de su dolduracağım.
Tamam.
Buz gibi.
Buzlu limonata. Ben de alabilir miyim?
Evet. Şimdi buradan kapattım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu buraya koyayım.
Tamam.
<laughs>
Siz de ailenize yardım ediyor musunuz çocuklar?
Anne yardım edeyim mi sana?
Evet, Mira bana her zaman yardım eder.
Değiştireyim. Hadi değiştirelim.
Evet, sen bu çorbayı karıştırır mısın Mira?
Tamam.
Dibi tutmasın. Ben de bu esnada krep yapayım.
Pişti.
Ocağı kapat o zaman.
Kapattım.
Teşekkür ederim. Kapağını da kapatalım. Al bakalım.
Şimdi tabağa dolduralım. Doldurdum ben.
Ay, çok lezzetli görünüyor.
Evet. <laughs> Çok komik.
Harika.
Değil mi anne?
Evet.
Şimdi yiyecekler için nereye koyuyoruz?
Biraz sos katalım mı içine?
Hı.
Al bakalım. Yiyeceğimizin içine sos katalım. Daha da lezzetli olsun.
Kattım.
Teşekkür ederim.
Şunu da katabilir miyim?
Evet, katabilirsin. Evet, tost makinesinin yanına koyabilirsin onu.
Şunu da tost yaptım. He?
Tost makinesinin yanına koyabilirsin.
Bu mu?
Tost makinesinin yanına buraya.
Hı. Oraya koysam olur mu?
O da olur, fark etmez. Yardım edeyim mi?
Hı hı. Ay.
Açtım. Evet.
Ekmek kızartmış.
Tamam, al ekmekleri. Çok güzel, sıcak sıcak.
Hop hop.
Evet arkadaşlar. Neyi unuttuk? Şimdi yemeğimiz hazır. Ellerimizi tekrar yıkamamız gerekiyor yemekten önce.
Evet. Bu da delsin.
Mira ne yapıyorsun şu an?
Sırasını bekliyor.
Evet, sırada beklememiz gerekiyor.
Evet, ben de beklerim. Ay.
Tamam. Onu koyalım buraya. Hadi sen de ellerini yıka.
Pıs, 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 pıs. Suyu kapattı.
Aferin.
İşte ona. Suyu açtı. Yıkadı.
Hadi yemek soğumadan.
Suyu kapattı.
Hadi sen de buraya otur. Çok lezzetli görünüyor.
Bir de bundan için içtiler. Hem de ekmek kızartması vardı.
Evet, şimdi böyle bırakmamamız gerekiyor değil mi? Bulaşıkları ne yapacağız?
Yıkayacağız.
Evet, bulaşık makinesine koyalım. Tam o dursun. Takarız onu sonra. Şimdi bulaşık makinesine. Önce evet sudan geçirelim.
He, açtım ben, dur.
Bardaklar önce. Sonra tabaklar.